Mustafa, konuşmayacak mıyız? Yol boyunca tek bir kelime bile etmedim.
Şey, e, bu ara yalnız kalma olur mu? Köşkten çok uzaklaşma. Yani biliyorum bunu senden istemeye hakkım yok ama güvenliğin için. Sağ ol.
Figen. Neredesin sen? Seni arıyorum sabahtan beri. Sen de bitmişsin yine kızın dibinde.
İyi günler.
Sen artık benim hiçbir şeyim değilsin Kenan. Bana hesap soracak bir durumun yok. Yani anlatacaktım aslında sana ama beni hiç dinlemedin.
Ben e, şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. E, eğer akşam çıkabilirsen bir yere gidelim mi? Yani konuşmak için. Belli ki ikimizin de anlatacağı şeyler var.
Olur gidelim. Konuşalım.
Tamam. Seni almaya geleceğim şimdi, birkaç işim var. Ben gelene kadar ne olur buradan ayrılma. Olur mu? Lütfen.
Tamam.
Sağ ol.
Aa, nereye böyle akşam akşam hayırdır? Sırası mı şimdi kızım?
Ee, arkadaşlar çok ısrar ettiler anne, yani kıramadım. Hem bana da iyi gelir. Yani iyi olur.
Kimmiş bu arkadaşlar?
Meraller falan canım, kim olacak? Yani okuldan birkaç kişi öyle.
Eh, tamam da e, yasak başlamadan evde olama, tamam mı?
Tamam, merak etme.
Dur, dur beni beklesin. Şunu al da öyle minibüs, otobüs bir şeylere binme, bir taksiye biner dönersin.
Anne var benim param, gerek yok.
Kızım tamam. Ay al şunu da bir içim soğusun benim de. Ama çok da geç kalma, tamam mı? Merak ettirme kendini ben.
Tamam, merak etme. Çok beklettin mi?
Yok şimdi geldim.
Hı hı.
Araba aşağıda.
Yani siz o gün size saldıranların birkaç kişi olduğundan bahsettiniz. E, direkt siz ve arabanız hedef alınmıştı. Ancak arabanızda hiçbir hasar yoktu. Tek bir kurşun izi dahi.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Uygun bir masanız var mıdır?
Tabii. Şu camın önündeki masayı alabilirim sizi. Buyurun.
Sağ ol.
Oğlum montları al. Balık ve meze çeşitlerimiz var.
Aa ben sormadım. Balık sever miydin?
Çok severim.
O halde önden meze, sonrasında da balıklarınızı getiriyorum. Bunlar yalnız gitmez.
Ha, e, biz içmeyeceğiz. Sağ olun.
Sen daha önce gelmiş miydin buraya?
Aa, yok hayır. Yani ilk defa seninle geleceğim bir yer olsun istedim. Sağ olun.
Ben yine de getirdim.
Ee, ya biz...
Teşekkür ederiz.
Adabı var bu meretin. Önce kimle içtiğini bileceksin, sonra kime içiyorsun. Afiyet olsun size.
Sağ olun. Ne oldu?
Yani şu an çok mutluyum aslında ama bu duygu bana kendimi biraz suçlu hissettiriyor.
Neden?
Daha çok az zaman oldu babamı kaybedeli. O yüzden biraz içim huzursuz.
Ömer abi sizin hep mutlu olmanızı istemiyor muydu? Yani bütün hayatını buna adamadı mı? Sen yanlış bir şey yapmıyorsun Figen.
Üzerimize titrerdi. Bir kere bile şikayet ettiğini görmedim. Sizin bir gülüşünüz dünyalara bedel derdi.
Biliyor musun içerideyken, yani hapisteyken <laughs> öleceğini düşünüyordum. Ve o anda tek istediğim Cemre'nin mutlu bir hayatının olmasıydı. Ömer abi de sadece sizin mutlu olmanızı istiyor. Biliyorum bunu.
Cemre ile çok mutlu bir hayatınız olacak.
Birlikte. O zaman madem istedin, yalnız bırakmayacaksın herhalde. Ha? Ömer abi. Ne oldu?
Yok bir şey.
Yok bir şey. Peki. Evet. Tam mevsimi. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Bu akşam çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Hayır, e, yani hep güzelsin, hep e, hep güzeldin. Beceremedim. Beceremedim.
Yani fark ettim de ikimizin ilk defa böyle bir bir sorun olmadan, bir şey saklamadan bir anısı olacak. Yani oldu yani oluyor işte şu an. <laughs> Olacak ya. Ben de beceremedim. <laughs>
Daha çok olmasını isterdim. Yani eğer bu dertler üzerime böyle çökmeseydi.
Yani benim bir şikayetim yok.
Ama konuşacağımız şeyler var. Değil mi? Yani hem <clears throat> bugünle ilgili hem geçen akşam olanlarla ilgili.
Var evet. Mustafa bak, hani geçen akşam olanlar benim kontrolüm dışındaydı. Ben Kenan'la ayrılmaya gidiyordum. Yani yüz yüze konuşacaktım. Sana da söyledim bunu zaten biliyorsun.
Ee, peki <clears throat> Efkan ve Sevda niye oradaydı o akşam?
Şöyle, Efkan Sevda'ya Kenan konusunda inanmıyor. Yani aralarında bir şey olduğunu düşünüyor. Zaten o yüzden Kenan'ın evine silah, örgüt bildirileri falan koydurmuş.
Hı.
O yüzden yakalatmış yani. Bilmiyorum, takıntı haline getirmiş Sevda'ya. Sevda da kurtulmak için bu durumdan. Yani Kenan'ın peşini bıraksın diye aslında bizim nişanlı olduğumuzu, evleneceğimizi falan söylemiş. Yani benim bunların hiçbirinden haberim yoktu Mustafa. Benden habersiz düzenlemişti oraya yemeği. Ben de zor durumda kaldım ama Kenan'ın hayatı tehlikedeydi. Sonuçta Efkan'ın neler yapabileceğini de gördük. O yüzden
O yüzden e, el eleydiniz. Elini tuttun Kenan'ın.
ee, ben Kenan'ın elini tutmadım.
Tabii.
Kenan benim elimi tuttu. Efkan orada olduğu için bir şey yapamadım yani.
Peki ne olacak yani? Ben Efkan'la aynı ortamda bulunduğumda eğer Kenan da oradaysa siz böyle el ele tutuşacak mısınız sürekli? Yani nişanlıymış gibi mi davranacaksınız? Yani ben böyle bir şeyi kaldıramam, o yüzden soruyorum.
Öyle bir şey olmayacak Mustafa. Yani ben tabii ki bu oyunu devam ettirmek falan istemiyorum zaten. Dediğim gibi benim kontrolüm dışındaydı bu.
Peki o zaman itiraf edeyim. O akşam Kenan'la siz öyle el ele görünce ben bir an tekrardan beraber olduğunuzu düşündüm. Yani bilemedim ne yapacağımı. Ama gitmem doğru değildi. Tabii yani. Çocukçaydı.
Biraz öyleydi, evet.
Yani biraz.
O zaman bir daha herhangi bir şey olduğunda bana bir şey sormadan fevri hareketler yapma. Olur mu? Yani öyle çekip gitme mesela.
Baş üstüne.
<laughs> Ben seni bile bile üzecek bir şey asla yapmam.
Ben de.
Evet. Peki bu Kemal ne olacak? Yani bugün yaşananlar. Ne yapacağız?
Evet, ölüyorduk. Değil mi? İkimiz de. Senin yapacağın şey bu ara yalnız kalmamak. Çünkü o manyağın ne yapacağını ikimiz de bilmiyoruz. Ve ben bir daha seni böyle bir tehlikeye asla atmak istemiyorum. Asla.
Yani ama ben bir türlü anlayamıyorum. Bu adam seni nasıl buldu? Yeni kimliğin var. Evine nasıl gelebildi? Senin evini doğru düzgün bilen kimse yok ki.
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Yani benim aslında merak ettiğim şey de bu zaten. Çünkü bizim mahallede ona bu bilgiyi verecek kimse yok. Vermez, kimse vermez. Neyse, ben zaten şu anda ne Kemal ne de Kenan düşünmek istemiyorum. Benim şu anda tek düşünmek istediğim şey... Üşüdüm mü çok?
Evet. Ha?
Yok. Evet.
Her şey çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Ben şu an senden ayrılmak istemiyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Abla, az önce gördüğüm...
Tamam tamam, sessiz ol, sessiz ol. Hadi iyi geceler, hadi.
Ya ne demek iyi geceler?
Tamam, konuşuruz sonra, konuşacağız sonra. Tamam, hadi yatağına, hadi. Hadi Ebru, hadi.